kerametlerini gösterdi. Ondan sonra her namazda Mekke'de. Sizin camiye nasıl gelsin? İsterse 40 yerde bir anda görünür Evliyaullah ebdal makamında. Fakat orada şahitleri var. Mekke'de devamlı her namazda bulunduğunun şahitleri var orada. Hani bizim Aziz Mahmud Hüdayi'nin eskici Mehmet Dede meselesini onu çok dinlemişsiniz herhalde. Hacca gönderdiği adamın. Aziz Mahmud Hüdayi'nin kadılığı bırakma kıssası. İşte bunun gibi. O zaman şunu demek istiyorum. Hemen de adamı sizin camide görmeyince bu sapık mapık demeyin. Çünkü başka camide kılar. Hastadır. İnziva çekilmiş, uzleti vardır, manevi haldir. Evinde kılar. Ama şimdi tabii şu var. Adamla öğlen namazından evvel oturdunuz. İkindi okundu. Hala kılmadı. Hep de yanınızda duruyor. Bunda tabii bu nasıl evliya olacak yani? Bu şimdi namaz kılmadı da resmen kılmadı yani şimdi. Bir vakit namazı kasten terk etse en büyük kebair günah işlemiş olur şirkten sonra. Kebair günah işlese nasıl mürşit olacak? Anladınız mı? O kadar ince ki bu mesele. Ebu Yezid el-Bestami ne yaptı Kaddesallahu aleyhi? Dedi ki falan yerde bir şeyh var. Duyduk. Hadi ziyaret edelim. Nasıl gidiyorlar biliyor musun? Şimdiki gibi öyle uçakla. Şimdi diyorlar Efendi Hazretlerini görme adam Almanya'dan gelmiş. Amerika'dan gelmiş falan. Bir kere de görmüş. Yanına bile yanaşamamış ama uzaktan görmüş. Mübarek olsun. Büyük iştir o. Değer o. Adam efendim la sohbette olduğumuzu kim bilmiyor ya? <laughs> Mübarek Seyfettin Hoca'ymış. Sohbette olduğumuzu niye bilmiyorsun mübarek hoca efendi? Ondan sonra beni kim arayacak? Hacı ancak hoca arar kardeşim. Efendim Amerika'dan kaç bin dolar uçak parası verse, gidiş dönüşü var bunun. Sırf Efendi Hazretlerini bir kere uzaktan görmeye gelse değer azdır. Çünkü evvelce zatlar Beyazıt Bestami kalkıyor. Kaç aylık yola gidiyor başka bir evliyayı görmek için. Kaç ay? Sen bir iki saatte geliyorsun. Hadi Amerika'dan gel 8 saatte. Ne olacak? Adamlar 8 ay gidiyor bir veliyi görmek için. Çünkü orada nispet var, manevi bir alıntı var. O hal sana tecelli ederse o büyük iştir. Görmek, sahabe sohbet ne, o makama neyle erdi? Görmekle. Ruhiyetle. Bundan dolayı görmek çok önemli. Kalktı efendim gitti müritleriyle beraber. Dediler ki anca geldik. O zat da camiden çıkmış. Evine doğru giderken işte o arada kıbleye doğru tükürdü. Kıbleye doğru tükürmek mekruhtur. Tükürmemek müstehaptır. Yani fıkıhtaki mertebesi bu hüküm. Ama Ebu Yezid el-Bestami kuddise Bu arada da bir bilgi vereyim size. Benden olsun bu da. Hani derler ya, niye Muaviye adı takmıyorlar madem Muaviye iyi adam? Sahabenin adları takılıyor da Muaviye adını Osmanlı falan niye takmamış? Derler ya. Beyazıt ne demek? Beyazıt Muaviye radıyallahu anh'ın künyesidir. Yezid'in babası demek. <laughs> Anladınız mı? Neyse çok karıştırmayın. Buradan bayağı olaylar çıkabilir şimdi. Bayağı olaylar çıkabilir. Meclisi de falan sallayabilir. Gen soru men soru da verebilirler. Çünkü Beyazıt ismi kaldırılsın, şu şöyle olsun, bu böyle olsun. Ama Muaviye radıyallahu anh künyesi nedir? Ebu Yezid'dir. Beyazıt Bestami, Ebu Yezid el-Bestami künyesi Muaviye'dir. Ha zaten oğlunun adı Yezid'se Yezid, sahabeden de Yezidler var. Yanlış anlamayın şimdi bunlar Yezid diye sapıklara söylüyorlar. Sahabede adı Yezid olan dolu sahabe var. Anladın? Ama Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid o bozuk. Allah şerrinden muhafaza. O daha ne şer yapacak bize, kendi gitti belasına da. O bozuk adam. Onu konuşmuyoruz. Ama ismi öyle bir lekeledi ki artık sahabede, başka sahabe de o isimde olsa kimse Yezid takamıyor oğluna. Çünkü neden? Hazreti Muaviye'nin oğlu Yezid'in bozukluğunda. O başka bir mesele. Ama sahabede Yezid isminde olanlar var mı? Sahabeden var. Onun için böyle Yezid ismine hakaret etmemek lazım ismine. Belli bir Yezid yanlışlık yapmıştır. Allah onun cezasını verir. O ayrı bir şeydir. İsimleri lekelememek lazım. Onun için Beyazıt Ebu Yezid de oradan geldiğini söyleyen. Ondan sonra dedi ki etrafına bakındı. Hadi geri dönüyoruz. Dediler ki Efendi Hazretleri çok zahmet ettik. Kaç günlük, aylık neyse bilmiyorum. Yoldan geldik. O zamanki vasıtalar yok. Ve bir elini öpmeyecek miyiz? Ya da bir kimdir, nedir tanışmayacak mıyız? Evladım dedi. Kıbleye doğru tükürdüğünü gördüm. Kıbleye doğru tükürmemek müstehaptır. Tükürmek mekruhtur. Allah Teala bir müstehabı terk edip mekruh işleyen birine manevi sırrını emanet etmez dedi. Adımlarımıza da yazık etmişik dedi. Anlatabildim mi? Bu işte bu kadar ince. Ama siz bu kadar ince giderseniz ne hacı bulabilirsiniz, ne hoca bulabilirsiniz, beni de aforoz edersiniz. He. Ya beni göya iyi bir şey zannediyorsunuz. Ama peki Ebu Yezid el-Bestami gelse buradan çıkıp gidecek. Ne bunu dinleyeyim diyecek ya. Ama size göre idare ederim yani. Yani cemaata göre, kelleye göre fes yani. Cemaate göre hoca yani. Ne yapalım? Siz ne kadar kaliteyi, seviyeyi artırırsanız Allah beni de adam eder inşallah. Siz ne kadar maneviyatta yükselirseniz Allah sizin duanızla ben de adam olurum. Çünkü o sizle ben irtibatlıyım yani. O mukayese ayrı bir şey. Zaman zemin meselesi. Bu zaman kıt zaman, zor zaman, bozuk zaman.
Ondan sonra efendim. Şimdi mürşit ne olacak? Fenekûlü söylüyorum. Bugün söyleyelim. Bir dahaki derslerde de vasıfları tek tek tahlil edelim. Tamam? Evet. Söyleyelim hızlıca ibare okuyalım. Hüve, mürşit kim ola? Küllümen. Alimlik başta, onu koyduk kenara. Alimlik şart. Alim olmayana hiç yanaşma. Cahilden olmaz. Mettehedellâhu min velin cahil. Allah hiçbir cahilden veli edinmemiştir. Ama hocam hani bazı ümmi, bir şey bilmeyen çok mübarek zatlar da oluyor. Oluyor ama onlarda da öyle bir ilimler oluyor ki hocalarda yok. Hacı Salih Efendi Hazretleri derdi ki, bunu okurdu sonra derdi. Dedim Alvarlı Efe Hazretleri alim miydi dedim ona bir kere. Alvarlı Muhammed Lütfü Kaddesallahu aleyhi divan sahibi, büyük veli. Dedim alim miydi? Dedi Allah hiçbir cahilden veli edinmemiştir. Yani bu ibareyi okudu. Ne demek istedi bana? Veli ise alimdir. O da öbür taraftan geldi. Peki nasıl oluyor Hacı Efendi mesela diyelim ki zahiri ilimle mücehhez değilse biri. Allemnâhu thümme ettehaznâhu. Veli seçeceğimiz zaman önce öğretiriz sonra veli ederiz. Buraya dikkat edin. Bazı ümmiler gördüm ben. Yani bizim gibi medreseden sarf nahiv şundan bundan okumamış. Ben öyle bazı ümmiler gördüm. Bütün alimler önünde diz çöküyordu. Çünkü manevi ilham geliyor. İhlasından ve takvasından manevi ilham geliyor. Öyle bir şeyler konuşuyor. Yani Ebu'l Hasan-ı Harakani Hazretleri ile şu anda görüşüyor. Onun ağzından ibareler okuyor. Bu adam normalde bu ibareyi okuyamaz. Onun için biz zahiri şeriata uygun olan kişi, zaten siz kalkıp da insanları ilimle imtihan edecek durumda değilsiniz. Ben de değilim. Ben de değilim derken benim huyum değil. Ben bir adam Allah dostudur dendi mi koca karı itikadı üzere yaklaşırım. Koca karı itikadı üzere yaklaşırım. O noktada ilim milim satmam. İlim falan satmaya kalkmam ve onun okuduklarını da ilim gözüyle itibara almam. Çünkü ben onun ihlasına az çok, şerata iltizamına, sünnete ittibaına, mürşidi kamil gerideki bir Allah dostundan kendi nakıs da olsa kamil bir veliden el alıp almamış olduğu gibi hususlara bakarım. Öbür türlü de Allah muhafaza etsin bir şeye de çarpılma tehlikesi var. Alimler ne oldu gittiler? Bir veliye ziyarete günlerce aylarca gittiler. Bir tekkeye geldiler. Tekkede misafir oldular. Ondan sonra yatsı namazına anca yetiştiler. Şeyh Efendi de namaz kıldırırken kıraatta yanlış okudu. Talim tecvid hatası mıdır, harf hatası mıdır, neyse.
Bunlar namazı bitirdiler, birbirlerine bakıştılar ve dediler ki eyvah adımlarımıza yazık ettik. Büyük bir evliya diye geldik fakat kıraatta yanlış yaptı. Bu hocalarda da böyle sorun var. Herkesin yanlışını bulurlar. Ya bu sefer şimdi baktılar ya kardeşim geri dönsek kurt kapacak bizi, aslan yiyecek.